Oysa kutsal ruha küfreden bağışlanmayacaktır. Siz Havra topluluklarının yöneticileri ve yetkililerinin önüne çıkarıldıklarında kendimizi neyle nasıl savunacağız ya da ne söyleyeceğiz diye kaygılanmayın. Kutsal Ruh o anda size ne söylemeniz gerektiğini öğretecektir. Evet, bu okuduğumuz yerde görüyoruz ki arkadaşlar, İsa bize ne söylüyor? Diyor ki ikiyüzlülükten kaçının. İkiyüzlülük bizim bu maya ile alakalı olan bir durumdur. Neden? Çünkü ikiyüzlülük insanların daha önce başka inançlardan aldıkları bilgileri de Tanrı'nın bilgisinin içerisine koyup ya da yaşamlarının içerisine sokarak yaptıkları işlerdir. Evet ve Matta 13. bölüm 33. ayette, Matta 13. bölüm 33. ayete hemen bakalım. Ve orada şöyle bir şey var. Evet, Matta 13:33 bulduk. Şöyle söylüyor. İsa onlara bir benzetme daha anlattı. Göklerin egemenliği bir adamın tarlasına ektiği hardal tanesine benzer dedi. Hardal tohumların en küçüğü olduğu halde gelişince bahçe bitkilerinin boyunu aşar, ağaç olur. Böylece kuşlar gelip dallarında durur. İsa onlara başka bir benzetme anlattı. Göklerin egemenliği bir kadının 3 ölçek una karıştırdığı mayaya benzer. Sonunda bütün hamur kabarır. Evet, İsa bunları halka benzetmelerle anlattı. Benzetme kullanmadan onlara hiçbir şey anlatmazdı. Evet arkadaşlar, bu 30. ayet. Ben 31'den itibaren okudum anlayasınız diye tam olarak. 30. ayette İsa'nın söylediği 3 ölçek un ve bir kadın. Arkadaşlar baktığınızda kutsal kitapta kadın günaha biraz iten biri gibi gözüküyor. Mesela örnek olarak söylüyorum, Vahiy kitabını okuduğunuzda orada bir kadından bahseder, bir ejderhadan bahseder, ejderha gibi bir kadından. Ve burada da bir kadından bahsediyor. Ama bu üç ölçek un kim? Biliyor musunuz, bu üç ölçek un biziz. Çünkü biz can, beden ve ruh. Daha doğrusu biz iman ettikten sonra kutsal ruh Baba ve oğuldan oluşuyoruz artık. Ne demişti İsa? Kimde yüreğinde sevgi olursa ben ve baba gelir, orada yaşarız. Niye demedi ben, baba ve kutsal ruh geliriz? Çünkü biz imanlı insandan bahsediyor. İmanlı insan iman ettikten sonra vaftiz oluyor ve vaftiz olduktan sonra artık kutsal ruh onu yönetmeye başlıyor. O yüzden zaten kutsal ruh onda var. İmanlı olan herkesi kutsal ruh yönetmeye başlıyor. Ama insanlar kutsal ruhun sözünü dinliyor, dinlemiyor. Yani mukaddes ruhun sözünü dinleyen de var, dinlemeyen de var. Ama o sözü mutlaka duyuyor. Yani mukaddes ruh onu sürekli uyarıyor. Bu olmaz, bunu yapmak olmaz diyor. O yapmaya devam edebilir. O onun problemi. Ama dediğimiz gibi burada böyle bir şey var. Evet ve biz burada bahsettiği, İsa'nın bahsettiği o üç ölçek un biziz. Yani biz kendimiziz. Zaten biz bunu nereden biliyoruz? Yine 1. Korintlilerden biliyoruz. 1. Korintliler 6, 5. bölümün 6, 7 ve 8. ayetinde ne diyor? Azıcık hamur, azıcık maya bütün hamuru kabartır diyor. Ama siz yeni mayadan olmak, yeni hamurdan olmak üzere diyor düzenlendiniz. O yüzden artık sizde maya kalmadı diyor. Artık maya kalmadıysa o zaman siz de artık mayasızsınız. Mayasız olarak devam etmek zorundasınız. Ben bununla ilgili yani şunu söylemek istiyorum ki burada bu kadın sizi dışarıdan gelecek olan günaha iten olarak gözüküyor. Yani bir insan var imanlı ama o imanlı mukaddes ruhu yani kutsal ruhu dinlemiyor da dışarıdan gelen sesleri daha çok dinliyor. İşte o dışarıdan gelen sesleri dinlediği anda da o zaman ne yapmış oluyor? Kendi hamuruna maya katmış oluyor. Yani Tanrı'ya göre değil de o dışarıdan gelen seslere göre yaşamış oluyor. İşte bozulma.